Birbirinden değerli konuşmacılarla, yarışmalarla,
Evet, 8. Milas Zeytin Şenliği'ndeyiz. Gördüğünüz gibi yöresel kıyafetler, tanıtılmaya çalışılan ürünler, vatandaşlarımız, köylülerimiz, üreticilerimiz, çiftçilerimiz, yerel kurumlarımız, muhtarlarımız, odalarımız, derneklerimiz, Milas Belediye Başkanımız Muhammed Tokat öncülüğünde herkes burada. Gerçekten son yılların en güzel şenliklerinden birisi. Ne güzel demiş atalarımız, toprağı işleyen yemeği dişler diye. Bir de çiftçiyi hor gören gıdayı zor görür demişler. Ben öncelikle bu şenlikte emeği geçen herkesi kutluyorum. Bunun yanı sıra bugün şunu öğrendim. O konuda da görüşlerimi paylaşmak istiyorum ve üzüldüm. Bütün kurumlar burada, bütün çiftçiler, üreticiler, odalar, dernekler burada, bütün Milaslı burada ve zeytin Milas için çok önemli. Zeytinin başkenti adeta Milas. Zeytin şenliği düzenleniyor, üretici teşvik ediliyor, yeni kuşaklara zeytincilik ve öğretiliyor. Ama maalesef gördüğümüz şu, duyduğumuz da şu. Devletin hiçbir kurumu bu zeytin şenliğinin hiçbir kenarında yok. Biz devleti yönetenlerden devleti adaletle yönetmelerini her zaman istiyoruz ve bunun takipçisi olacağız. Öğrendiğimiz kadarıyla burada ne bir vali ne de devlete ait hiçbir kurum bu şenliğe destek vermemiş. Buradan Sayın Valiye açıkça söylüyorum. Devletin valisi olun. İktidarın valisi olmayın. Herkesin burada el ele verdiği bir noktada size yakışan devletin valisi olmaktır. Bu tavrından dolayı Muğla Valisi'ni de kınıyorum.